Arkadaşlar pizzacı varmış burada, onu duydum ve ona gideceğim, pizza söyleyeceğim. Siz de benimle gelmek ister misiniz? Hadi gidelim.
Maskeli kız.
Merhaba pizzacı.
Merhaba.
Ben maymun Cookie.
Tamam.
Ben pizza istiyorum. Şimdi siparişimi vereceğim size. Pizzamda 5 tane arkadaşlar, 5 tane peynir, 3 tane domates, 2 tane de defne yaprağı istiyorum.
Tamam.
Teşekkür ederim. Buyurun, bu benim siparişim.
Hazırlayalım.
Pizzanı koydum fırına. Şimdi neydi siparişimiz?
2 tane defne yaprağı.
Tamam.
5 tane de domates.
5 tane domates.
1, 2, 3, 4 ve 5.
1, 2, 3, 4, 5.
Şimdi 10 tane, ay 10 demişim, 5 tane de peynir.
5 tane de peynir. Bunu al istersen.
Ve 5. 1, 2, 3, 4 ve 5.
3. Çok güzel oldu. Şimdi pişmesini mi bekliyoruz?
Evet.
Tamam.
Cookie.
Geldim. Efendim?
İstersen su ister misin?
Ay evet, su da çok isterim ben çünkü pizza yiyince çok susuyorum arkadaşlar.
Suyu mu yoksa normal su mu?
Bence su daha sağlıklı, su olsun.
Tamam. Ve mısır da koyalım sana birkaç tane.
Mısır mı? Ben mısır istemedim.
Tamam. Ne istiyorsun yemek için?
Tamam, ben pizzamı istiyorum.
Tamam da pizzadan sonra yemek yemeyecek misin? Normal yemek, mısır. Bu sarı neydi?
Bakayım. Ananas.
Ananas. Salata.
Hayır, onlar sadece pizza için.
Tamam. Pizzamız pişti. Şimdi Cookie'ye teslim edelim.
Ay ellerin yanacak. <laughs> Wow, pizzamız çok güzel oldu arkadaşlar.
Yiyeceğim, yiyeceğim.
Hepsini bitirdim.
Çok acıkmıştım.
<laughs> Çak. <laughs>
Aa, ben ondan istemiyorum ama arkadaşlar. Ben o güzel böyle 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 bundan istiyorum, bundan.
Var mı?
Evet.
Tamam. Hangi bardaktan? Pembe mi mavi mi?
Bilemedim. Arkadaşlar hangisi olsun? Pembe. Pembe istiyoruz. Pembe. Pembe. Elimi de yaladım. Ah doydum arkadaşlar. Şimdi gidebilirim. Güle güle.
Sıradaki müşterimiz gelsin.
Merhaba. Ben bilmiyorum. Benim adım Fil.
Filcik.
Filcik. Tamam.
Zeytin.
Zeytin mi? Arkadaşlar sizce zeytine yakışır mı bana zeytin ismi?
Yok yok.
Hayır. Benim ismim Gümüş olsun.
Gümüş, tamam.
Evet, ben de siparişimi vermek istiyorum. Ben 4 tane mantar, 3 tane zeytin,
Kaç tane mantarda?
4 tane mantar, 3 tane zeytin. Ben sana en iyisi kartımı vereyim. Bakın arkadaşlar, bu benim kartım. Al.
Yapmaya
Çok heyecanlıyım.
Kaç tane mantar alıyorsun?
5, ay 4.
1. Bir dakika. 2, 3, 4. Peki bir de 3 tane zeytin. 1, 2, 3. Gel.
Ben seni elim böyle buldum.
Bir de 3 tane kabak.
Bu salatalık, salatalık.
Salatalık olmaz, kabaktır o. 1, 2, 3.
Bunlardan istemiş miydi?
Evet, onlardan da var.
Bunlar.
Bir de bundan var.
Bundan. Gümüş.
Efendim.
Sen şu bir tane paprikadan, bir tane defne yaprağından ve bunlardan bir çeşitten istemiş miydin?
Evet, orada ne yazıyorsa o. Hepsini söyleyemediğim için sana direkt kartı verdim.
Bundan da vardı Meryem. Bundan da vardı.
Çok doldu ki. 3 tane, 4 tane. Çok doldu pizza.
Oo, çok da olacak. Evet. Bayağı bol seviyor herhalde.
Bari üst üste koyayım da.
Evet, yapacak bir şey yok. Mis gibi oldu pizzamız. Çok güzel oldu.
Şimdi de bir 5 adet bundan.
Ondan böyle sıkacaksın böyle üstüne.
2 adet de bundan. 2 çeşitten.
Evet.
1, 2,
1, 2.
Anne artık bitti.
1, 2, 3, 4, 5.
Artık bitti.
Aferin.
Şimdi pişmesini bekleyeceğiz.
Tamam. Ay arkadaşlar, pişmesini beklerken Meryem uyuyakaldı.
Ay yeter artık. Ben çok acıktım arkadaşlar. Çok acıktım. Meryem.
Ha, ne oldu?
Ya hala hazır değil mi ya? Ben çok acıktım ama.
Daha pişmesine daha çok var.
Niye benimki bu kadar uzun sürdü? Az önce Cookie çok kolay aldı.
Cookie çünkü sen yokken o parasını almaya gidince o pizzası bitmişti bile onun.
<laughs> Çok acıktım arkadaşlar.
Ding dong ding dong. Aa, pişti.
Pişti mi?
Evet.
Yuppi!
Bak. Bu dönüyor. Bak.
Ay pizzamız çok güzel oldu arkadaşlar.
Ye bakalım. Sen Cookie bir hızlı yemiyorsun herhalde. Aa!
Ay, gerçekten çok acıkmıştım. Artık dayanamıyordum arkadaşlar. Hadi görüşürüz. Ben artık doydum. Güle güle.
Sıradaki müşteri gelsin.
Ay arkadaşlar boynuma taşıyamıyorum biliyor musunuz? Çok uzun bakın. Aa, Allah düşüyor boynum neyse. Merhaba.
Merhaba, adın ne?
Merhaba. Benim adım Lila.
Altın.
Altı benim adım.
Boynuna ne olmuş senin öyle?
Oy, benim boynum arkadaşlar çok uzun. O yüzden Kafamı tutamıyorum sabit.
Ben seni tutarım.
Ay ay durun durun. Ben alışığım. Şimdi ben ne söyleyeceğim biliyor musun?
Ne?
Ben bunları okuyamıyorum. Sen direkt benim kartımı al.
Ver.
Böyle dolaşıyorum.
Bir durar mısın artık yerinde?
Oy. Hiç ırganmamam lazım arkadaşlar. Yoksa hemen ben sallanmaya başlıyorum.
Sabit misin?
Evet.
<laughs> Hop, Şemir'in yanında. Otur.
Onun neleri varmış Meryem?
Yok.
Ne sipariş verdi?
Bak 7 tane mantar, 3 tane domates, 3 tane mantar, ay zeytin, 2 tane de soğan.
Tamam. Hadi yap bakalım siparişi.
Gel, gel şimdi. Aa, bir müşterimiz daha geldi.
Aa, bu kim?
Allah. Beren kardeşim.
Ay, sen de mi sipariş vereceksin Beren?
<laughs> Gel Beren yardım et.
Kaldı. Bu zürafanın kaldı siparişi. Onu bitir bir önce. Siz ikiniz nasıl yapacaksınız?
<laughs>
He?
Ama daha pizzamı yapmamışım ben. Kız ayağını çek. <laughs>
Evet arkadaşlar. Burada zürafamız bekliyor siparişini. Ama Meryem onu yakma orada, dikkat et.
Beren otur.
Ay, kardeşine yer mi verdin?
Hı.
Kaç tane vardı mantarı?
7.
Oo, 7 tane mantar.
Hayır o birazdan değil. Aa evet. Bir tane ondan. Şöyle ağzımızı yapalım. Kız öyle kafana göre yapma. Bak burada gösteriyor.
Tamam, koy onu da, o da görsün. Beren de görsün. O da sana yardım etsin.
Bir.
Aferin Beren.
Bir tane mantarımız eksik. Kız salatalık istememişti o.
O salatalık değil, o kabak.
Kabak yok ki burada.
Kabak yok. Domates var Beren, zeytin var. Domates koyabilirsin.
Bunlardan koy bak. Bu kadar koy bunlardan. Ha?
Evet, domates koyabilirsin.
Mantarımız yok.
Mantar kalmamış mı?
Gelmiş.
Kaç tane mantar oldu?
7.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
5, 6, 7.
Evet.
7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Buranın 3 tane zeytin. Ondan kaç tane?
Aferin.
1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4.
Oh, biber.
Ah, o çok acı.
Biber de koydum.
Ağzım yanıyor.
<laughs>
<laughs> Su iç.
Bir tane zeytin daha koymam lazım Meryem. Siparişimize bakabilir miyiz?
Hı.
Evet. Bir tane zeytinimiz eksik.
O da burnu olsun.
Evet. Bir de iki tane daha domates eksik.
Bu hiçbir şeye benzemedi.
Aa, bir de soğan. Meryem soğan istemiş.
Kaç tane soğan? 2 tane.
İki tane de soğan istemiş arkadaşlar.
Ne?
<laughs>
Age, age, age.
Buraya bir. Buraya da bir. Evet, çok güzel oldu.
Tamam. Şimdi bekliyoruz.
Allah! Balonlarımız da düştü hep. Ay ay ay. Meryem. Ay, pizzamız hazır olsun. Hadi getir pizzadan.
Abi sonunda.
Daha var mı? O neydi peki çalan? Aa, arkadaşlar. Bunlar ne yapıyor? O zaman iş başa düştü artık. Pizzacımız yoruldu. Ustamız yoruldu.
Sakın, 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 sakın. Sakın bir daha onu deneme. Üçüncü.
Wow, pizzamız çok güzel oldu.
Ye.
Allah! Kız bu ne? Her yer pizza oldu. Her yer mahvoldu. Hep düştü. Şunu birisi ayıltsın. Birazcık üstüne su dökelim. Uyan!
Yapmayın, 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 yapmayın.
Uyan! Ya hanımefendi uyanın ama ya. Ne yapalım, üstünüze su dökmek zorunda kaldık. Uyanın diye. Ha. <laughs>
Aa!
Dur Beren, dökme, her yer ıslandı.
Abicim bu nasıl bir şaka? Aa, ayaklarım soğudu. Ben kendim.
Kız ne yapıyorsun?
Ay mecbur burada kalacağım.
Sen mi?